Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Uzun bir aradan sonra, uzun uzun bir aradan sonra sizlerleyim. Bugün e, çok farklı konular konuşacağız. Tek bir canlı yayın yapmayacağım. E, birden fazla konunun olduğu, eğlenceli konuların olduğu bir canlı yayın olacak. O yüzden mutlaka takip edin ve videoları izledikten sonra da beklemede kalın. Çünkü canlı yayınları uzun tutmayı düşünmüyorum. Kısa kısa canlı yayınlar e, içerecek bu videolar ve e, farklı konular sizlerle paylaşacağım. Şimdi tabii ki haber vermediğim için sizlerin şu an gelmesini bekliyorum. Çünkü bugün güzel konular konuşacağız, eğlenceli konular konuşacağız ve size sürprizim var. E, bu Bilal Bey ile alakalı bir sürpriz olacak. O yüzden şu an herkesin gelmesini bekliyorum ve bu müjdeli haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım gelecek misiniz? Şimdi öncelikle yorumlar geldi. Çok hızlısınız. Ertan Bey merhaba demiş. Merhabalar. Zeki Bey merhaba. Duygu Hanım demiş ki Barış All Star'a mı gidiyor? Evet. Bugünkü canlı yayının konusu bu olacak. Bakalım gidiyor mu, gitmiyor mu? Ee, Zeki Bey ya da evet Zeki Göçer sizi görmek çok güzel demiş. Çok teşekkür ederim. Ben de burada olduğum için çok mutluyum. iki bin yirmi bir şu anki favorimi sormuşsunuz. Birazdan hepsini anlatacağım. Nisbar konusuna da geleceğim arkadaşlar. Melda Hanım yorumunuzu okudum. Ee, şimdi müjdeli haberle öncelikle başlamak istiyorum. Çünkü bu konu eminim sizleri de alakadar ediyordur. Bilal Bey ile ilgili olan bu müjdeli haber ne? Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün e, Bilal Bey sizinle video paylaşamayacak. Fakat bunun bir nedeni var ve bunun nedenini ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, birazcık daha böyle takipçilerimiz artmaya başladı. Paylaşabilirim. Evet değerli takipçiler, yarından itibaren yarın e, biri çeyrek geçe gibi veya e, bir buçuğa doğru Bilal Bey Beyaz T V'de hafta içi her gün e, sizlerle magazin programında buluşacak arkadaşlar. Beyaz T V'de biri çeyrek geçe biri yirmi beş gibi sizlerle buluşacak. Hafta içi her gün e, Bilal Bey'i izleyebilirsiniz. Bu haberden dolayı e, ekstra mutluyum. Çünkü Bilal Bey'in gerçekten e, ekranlarda olması beni ayrıca mutlu eden bir e, haber diyebilirim. E, netleştiği için ve yarın da başlayacağı için bu müjdeli haberi sizlerle ben paylaşmak istedim. E, Bilal Bey birazcık YouTube'da olmayabilir arkadaşlar. Bu süre zarfında tabii ki onun boşluğunda elimden geldiğince sizlerle ben e, canlı yayın yapmaya çalışacağım. E, Bilal Bey de ara ara yapabilirse sizlerle yeniden buluşacak. Peki burada e, önemli konular, özel haberler, bunları tabii ki sizlerle ben paylaşacağım. Beni biliyorsunuzdur diye düşünüyorum çünkü uzun bir ara sizlerle videolar çektim. Bilal Bey'in sağ kolu diyebilirsiniz, yardımcısı diyebilirsiniz, asistanı diyebilirsiniz. Ee, Bilal Bey'den aldığım özel haberler olursa ilk tabii ki buradan sizlerle ben paylaşacağım. Şimdi gelelim yeni konulara, sizin bana sorduğunuz sorulara. Tekrar yeni gelenler için söylüyorum. Yarın Bilal Bey Beyaz T V'de magazin programında başlıyor. Kim bilir belki orada Barış'la ilgili, Nisa ile ilgili yeni gelişmeler de paylaşır. Bu nedenle e, bilenler bilmeyenlere söylesin diyorum. Şimdi gelelim sizin e, yorumlarınıza.
Şimdi e, öncelikle ben e, bu canlı yayının ismini ne yaptım? Barış Murat Yağcı Survivor All Star'a gidiyor mu dedim. Öncelikle e, bazı bilgileri sizlerle şöyle paylaşayım. Benim merak ettiğim isimler vardı. E, Survivor All Star'a gidecek mi gitmeyecek mi diye. Şu an şunları kapatalım. Hatta kimine sordum, e, kimine de soracağım. Aklımda bazı isimler var. Şöyle söyleyebilirim. Henüz çok önemli isimlere e, Acun Bey tarafından teklif gitmediği yönünde e, bir iddialar var. Kulağıma gelen bilgiler var. Benim böyle bir araştırmalarım var. Şu an biliyorsunuz Survivor daha bitmedi. iki bin yirmi bir bitmedi. Fakat e, Acun Bey'in kafasında e, bazı isimlerin olduğunu düşünüyorum. Ve bu isimlerin e, kendince emin olduğu için yakında teklif gideceğini de düşünüyorum. Şu an neyi bekliyor Acun Bey? Tabii ki şu anki Survivor'ın bitmesini bekliyor arkadaşlar. Fakat ben neden Barış Murat Yağcı ile ilgili böyle bir e, haber başlığı atmayı tercih ettim? Şimdi Barış'ta şöyle bir şey sezinledim ben. Bilmiyorum siz de sezinlediniz mi? Paylaşımlarına bakarsanız Survivor ile ilgili sanki bir şeyler paylaşmaya başladı. Ve bu birazcık böyle kinayeli şeyler bana acaba Barış Murat Yağcı Survivor All Star'a gidiyor mu sorusunu sordurdum. E, bence Barış'a mutlaka teklif gitti veya gidecek. Ben Barış'ın geçen seneden içine kalan, bu içine kalan ukdeden dolayı da e, Survivor All Star'da biz Barış'ı izleyeceğiz. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? E, şimdi kendini güçlendirici böyle takviyeler de almaya başlamış. Sağlığına dikkat ediyor, sporuna özen gösteriyor. Ve bana soracak olursanız ben Barış'ı tekrar Survivor'da görmek isterim. Fakat bu konuda biraz tereddütteyim. Neden derseniz, çünkü biliyorsunuz Barış geçen sene aslında kırılması zor olan bir rekoru kırdı. yüzde yetmiş beşlik bir rekordan bahsediyoruz. Performans tablosuna bakarsanız anlarsınız. Ve bu gerçekten çok zor olan bir şey. Fakat en kritik noktada biliyorsunuz elinde olmayan sebeplerden ötürü sakatlandı ve istediği performansı gösteremedi. Ama bana kalırsa o durumdayken bile Sercan gibi bir yarışmacının, biliyorsunuz altı dokunulmazlıktan beşini almıştı, veda etmesinin en önemli sebeplerinden biri, hatta bence bana göre Barış'tır. Yoksa Sercan'ı bence orada yenebilecek başka bir yarışmacı bana göre yoktu arkadaşlar. Barış aslında Sercan'ın adaya veda etmesinin en önemli sebebiydi. Bence sağlık sorunuyla ilgili bir sıkıntı çıkmazsa, dediğim gibi bence mutlaka Barış'ı biz All Star'da göreceğiz. Ve eğer kendini iyi hissederse ve eğer giderse ben oradaki yarışmacıları da bayağı zorlayacağını düşünüyorum. Çünkü atışları gerçekten muazzam. Hani bazı yarışmacılar olur, birkaç atışı başarır ama ben Barış'ın her konuda başarılı olduğunu düşünüyorum. Ee, siz de Feyza demiş ki Barış'a zaten teklif gitmiş. Bence de gitmiştir Feyza'cığım. Ben de öyle düşünüyorum. Aleyna Kalaycıoğlu ile ilgili e, şimdi sorular gelmiş. Şurada ben bir e, Barış'a parantez açmak istiyorum. Neden derseniz. Cemal Can sanırım e, Poyraz'a ve Ayşe'ye biraz daha yakın. Cemal Can Canseven'den bahsediyorum.
Ee, Barış fanları da beni düzeltin. Bence Batuhan'a daha yakın. Ee, ben kime yakınım derseniz objektif bir şekilde söyleyeceğim fikrimi. Yani böyle aa, onu da seviyorum, onu da seviyorum. Hepsini çok seviyorum. Hepsi yarışmacı ama e, ben de Batuhan ve Aleyna'ya birazcık daha sıcağım arkadaşlar. Yani öyle hissediyorum, öyle görüyorum. Geçen sene de Barış'a biraz daha yakındım. Ee, Cemal de iyi bir yarışmacıydı bana göre ama Barış'ı nedense daha bir çok seviyordum. Ee, bu sene de Batuhan, e, Aleyna, İsmail, bence son dörtte mutlaka kalması gereken bir diğer isim de Poyraz bana göre. Bu dört de kesinlikle hak ediyor. Bunlar içinde de en böyle kendimi daha iyi hissettiğim, daha yakın hissettiğim de Batuhan ve Aleyna bana göre. Batuhan bence e, seneye teklif gelirse gider mi bilmiyorum ama bence mutlaka Batuhan da iki bin yirmi iki yılında yani bir teklif gitmiş olacak. Kabul ederse de bence Batuhan'ı mutlaka göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi bu arada e, bu konuyla alakalı Survivor'da kim elenirle alakalı güzel bir video çekeceğim. Birazdan onu da mutlaka izleyin diyorum. Güzel bir yorumum var o konuda. Bakalım kim gidecek. Ben size tahminde bulunacağım. Şimdi Barış favorisini daha söylemedi. Evet, Barış favorisini söylemedi ama Barış fanları, yani fanlarından bahsettim. Batuhan'a daha sıcaklar. Cemal Can ise dedim hikayesinde Poyraz ve Ayşe'yi paylaşmış. E, Cemal Can fanları da sanırım dedim Poyraz ve Ayşe daha yakın. Yani bilmiyorum, öyle gördüm. Yoksa tabii ki onlar daha fikirlerini açıklamadı. Bir yanlış bir anlatım varsa da hemen düzelteyim. E, bu arada Nisbar barışacak mı? Bilal Bey tamamen bitti demiş. Şimdi Nisbar'la alakalı olarak e, çok fazla bize D M geliyor. Çok fazla bize mesajlar geliyor. Bu ara e, aralarının iyi olmadığını zaten ben de daha önceki böyle herhalde bayağı oldu sizinle video paylaşmayalı e, söylemiştim. Şu an bence araları iyi değil arkadaşlar. Ama e, bu araların iyi olmamasının e, ve bu kadar e, bitti gitti tarzında açıklamalar yapmalarının sebebinin altında ben bayağı bir sevgi olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar e, çok sevdiği insanlara bu kadar kırılabilir, bu kadar kızabilir, bu kadar kırılabilir. E, bence bayağı birbirlerini sevmişler. Ben öyle düşünüyorum, bana öyle geçti. E, ve şu an aralarında evet bir kırgınlık, kızgınlık olabilir. Ama birbirlerini özlemeye başlarlarsa ve bir taraf adım atarsa, ki bence bu adım atması gereken taraf bilmiyorum, bence barış olursa daha güzel olur bana göre. Ee, tekrar bir araya gelebilirler. Ama şu anki tabloda gördüğüm e, iki tarafında birbirine bayağı bir kırgın oldu arkadaşlar. E, Nisa ile alakalı çeşitli iddialar ortaya atılıyor. Fakat ben bu iddiaların doğru olduğunu düşünmüyorum. Aşk hayatıyla alakalı. Detaya girmeyeceğim. E, gerçekten ispatlanır, gerçekten kanıtlanırsa o zaman sizlerle paylaşacağım. Çünkü Nisa da e, çok güzel, çok akıllı, çok da beğendiğim e, kadın yarışmacılardan biriydi. Ve bence Survivor'a gelmiş en e, böyle ilginç, e, en böyle gerçekten e, güldüren, sempatik olduğu gibi görünen kadın yarışmacılardan biriydi. Kendisini de ayrıca seviyorum. Bunu da buradan söylemiş olayım.
Nisa All Star'a gider mi? İşin aslında arkadaşlar ilginç tarafı Barış'ın gidebileceğine dair size yorumlar yapıyorum. Bence Sercan Yıldırım mutlaka Survivor'da olacak. Nisa'ya bence teklif gidecek. Kabul ederse de çok ilginç bir üçlüyü bir Survivor All Star'da göreceğiz. Yani gerçekten e, acayip bir Survivor izlemiş olacağız. Yani Barış ve Nisa'nın arası kötüyken e, Barış ve Nisa adaya gidiyor ve Sercan Yıldırım da aynı adada olursa gerçekten enteresan bir Survivor izleyeceğiz. Bence teklif gidecek arkadaşlar. Ben bu üçlüye mutlaka Acun Bey'in teklif götüreceğini düşünüyorum. Şimdi bu canlı yayını arkadaşlar bitiriyorum. Çünkü ikinciyi çekeceğim. İkincinin konusu da gerçekten ilginç bir konu olacak. Sadece bir dakika bekleyin. Hemen geliyorum.